Merhaba arkadaşlar, ben Akıl Sisya Roberto, Kaptan Carlos. Ee, bugün sekiz Nisan. Geçen e, on bir tane maç verdik, sadece bir tanesi yattı. O da P S V maçıydı. P S V'ye e, saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, kırmızı yeşilli şapkam kayboldu. Allah kahretsin. Yok. Mecburen bunu taktım. Herhangi bir simge, kurum, kuruluş için değil. Böyle hoşuma gidiyor, değişik oluyor. Serocan gibi geziyoruz ortalıkta. Hemen maçlarımızı vermeye başlayalım. Az bir video olsun, hemen hızlı geçelim. Ee, bugün biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi maçları var. Yarın öbür günde UEFA Avrupa Ligi maçları var. Ee, ilk maçımız dört yüz otuz beş kodlu Chelsea Paris Saint Germain. Chelsea ilk maçı Paris Saint Germain'e karşı e, yenildi. üç bir gibi bir skorla. Şöyle bir şey var. İbrahimovic İngiliz takımlarına gol atamıyor. Bence İbrahimovic bu maçlara bu şeytanın bacağını kıramayacaktır. Chelsea kendi evinde gerçekten iyi oynuyor. Chelsea'nin bu maçı kazanacağını, handikap yapabileceğini bile düşünüyorum. E, maç sonu bir ve riskli tercih içinde handikap denenebilir. Neden olmasın düşüncesi aklımda var. Chelsea sürpriz yapabilecek bir takım ama Chelsea'de şöyle bir bakıyoruz. Hani kimler sakat? Ramirez sakat. Eto şüpheli. Obi Mikel şüpheli. Andre Schürrle şüpheli. Ee, aslında eksikleri var Chelsea'nin ama kendi evinde taraftarın önünde e, fazla bir şey yapamayacaktır düşüncesindeyim. Zlatan İbrahimovic de uyluk sakatlığından sakatmış. Onu da hesaba katalım. Chelsea maç sonu bir, handikapla bir de denenebilir. İkinci maçımıza geçiyoruz. Borussia Dortmund Real Madrid. E, Borussia Dortmund Real Madrid ilk maçında Real Madrid aldı üç sıfır. Evet. E, ikinci maç için Real Madrid biliyorsunuz hani Barcelona'ya göre daha e, defansif oynayan bir takım. Geçen seneye kadar Matto kimdi o? Barcelona'nın teknik direktörü değiştikten sonra Barcelona daha çok hücum oynamaya başladı. Daha çok arkada boşluklar vermeye başladı ve bunların zaafları e, komik takımlara yeniliyorlar bu yüzden. Hemen bakıyoruz diğer maçlar e, Borussia Dortmund'un eksiklerine. Nuri Şahin, Weidenfeller, Schmelzer, Gündoğan, Błaszczykowski, Bender, Kel, yani inanılmaz derecede en iyi oyuncuları sakat diyebiliriz e, Borussia Dortmund için. Real Madrid maçı için zor olacaktır. Real Madrid buradan sürpriz bir galibiyet çıkarabilir mi sorusuna gelince Borussia Dortmund'un çok ateş, ateşli bir taraftarı var. Kendi evlerinde Real Madrid'de yenilmeleri kötü bir his bırakabilir. Kötü bir etki bırakabilir. sıfır iki çifte şans oranı az. Lakin ben bu maç için hani şöyle düşünüyorum. Erken goller gelir, bir gol gelirse ilk yarıda çok gole gidebilecek bir maç. Ee, bu yüzden Real Madrid E, biraz daha defansif oynayacaktır düşüncesindeyim. üç sıfır gibi bir skor var. Hani pek çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Bu yüzden hani üç buçuk alt denenebilir bu maç için. Oran da bir kırktır. E, oynanabilir. üç buçuk alt Borussia Dortmund Real Madrid maçı için dört yüz otuz altı kodlu maç. Diğer maçımıza geliyoruz. Bir de şunu belirtmem lazım. Hemen küçük parantez açıyorum. Avrupa'dan çok, Avrupa'da en çok oynanan maçlar Chelsea Paris Saint-Germain yirmi sekiz milyon euro, Borussia Dortmund Real Madrid on milyon euro. Artık yarın içinde Bayern Münih, Münih Manchester United e, iki milyon euro. Yarının en çok oynanacak maçı belli oldu. Bayern Münih maçı yarın en çok oynanacak maç Avrupa'da. Hemen yarınki maçını da verelim. Yarın Atletico Madrid Barcelona maçı var. Ben bu maçtan uzak durmayı tercih ediyorum. Çünkü Atletico Madrid'in teknik direktörü gerçekten iyi işler başardı geldiği zamandan beri. Riskli bir sonuç olabileceği için Atletico Madrid Barcelona maçını es geçmek istiyorum. Ee, ama hemen bilgilendirmemizi de yapalım ona göre. Sakat cezalı olarak Atletico Madrid'de Arda yok. Bu büyük bir eksik. Diego Costa yok. O da büyük bir eksik. Atletico Madrid'in işi bayağı bir zor olacaktır. Barcelona'da Valdes, Dos Santos, Pique e, yok. E, Barcelona Atletico Madrid'e göre geniş bir kadrosu var ama Atletico Madrid'de iki önemli yıldız oyuncuları yok. Hani bu Atletico Madrid için bir handikaptır. Çok gol atılacağını düşündüğüm maçlardan bir tanesi değil. E, yavaş bir oyun olacaktır düşüncesindeyim. Atletico Madrid kendi taraftarı önünde çok gol atmaz düşüncesindeyim. Hani bu maç içinde üç buçuk altı denenebilir. Ama oranı az. Hani alt da isteyenler deneyebilirler. Bayern Münih Manchester United ilk maç bir bir bitti. Sürpriz bir şekilde Manchester United avantajlı durumda. Ama e, Bayern Münih artık bir şeyleri değiştirmesi zamanı geldi. üç maçtır kaybediyor, e, puan kazanamıyor. Augsburg'a yenildiler. E, bu, bu maça ne kadar hazır olduklarının göstergesi diyebilirim. E, Bayern Münih Manchester United maçına handikaplı bir denenebilir. E, oynanabilir handikaplı bir. Üst tercihine de e, değer veriyorum. Handikaplı bir ve üst Bayern Münih Manchester United. Manchester United eski günlerinde değil. dört ve son maçın dört sıfır kazansa da. E, diğer maçımıza geçiyoruz. Valencia Basel. E, Valencia Basel maçında ilk maçta Basel üç sıfır aldı. Valencia'nın ne yaptığı belli olmuyor. Riskli bir oyun oynuyor. Kesin bir sonuca yakın oynamıyor. Ama ben bu maçta gollerin olacağını, e, Valencia'nın bir iki tane gol kendi evinde atacağını, daha agresif oynayacağını, Basel'in de bundan etkilenerek arkada boşluk bırakan Valencia'ya bir gol sallayacağını düşünüyorum ve bu maç için de üst tercihim aklımda e, diyorum. Hani diğer maça bakıyorum size, çünkü hani sadece üç dört tane maç verip kaçmak istemiyorum. E, bakıyorum Juventus Lyon mücadelesi var.
Ee, ilk maçı Juventus bir sıfır almış. Lyon'la yapıyor. En son geçen dün de iki sıfır Livorno'yu yendi Juventus. Ondan önce Lyon'u yendi. Ondan önce de Napoli'ye iki sıfır yenildi. Lyon ise ne yaptı belli olmuyor. Valencia'nın bu hafta sonu yendiler. E, bu maç için ise Juventus tabii ki favori taraf. Kendi taraftarı önünde iyi bir ortaya oyun ortaya koymaya çalışacaktır. Handikap e, tercihi, yani Lyon pek handikap yiyen bir takım değil. Juventus'un da çok gol atacağını düşünmüyorum. Bu maç için de üç buçuk alt tercihi var veya normal olarak iki buçuk alt da denenebilir. E, bugünlük bu kadar. Hafta sonu biliyorsunuz biz daha ağırlıklı oluyoruz, daha hazır oluyoruz. Hafta sonu daha net, daha iyi skorlarla karşınızda olacağız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim.